Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Günlerden derbi Galatasaray Beşiktaş maçıyla sizlerle birlikteyiz. Bakalım ne olacak? İnanılmaz heyecanlıyız. Hemen maç tahminlerini soracağım maç başlamadan. Faruk abi, bugün sence maç ne olur?
1-0 olsun, bizim olsun.
Hangisi? Galatasaray mı Beşiktaş mı? Tarafını belli et.
Beşiktaş.
<laughs> Evet Onur, ne olur sence bugün maç?
Ama Faruk abiye katılıyorum. Ben kazanacağımızı düşünüyorum. Böyle hani iki farklı yeneceğiz biz de. Böyle 3-1, 2-0.
İnşallah, inşallah. Ağzınızdan bal damlıyor. Kim atar golleri?
O ya yok yansımadı için ama Fernandez Galatasaray'ı sever.
Fernandes'le. <laughs> Hadi bakalım.
Aynen.
Tamer, ne olur bugün maç?
İşlerinden geçeceğiz, yenilirsek kes.
<laughs>
Ben de bugün iki farklı, üç farklı galibiyet bekliyorum Beşiktaş'tan.
Miray, sence ne olur abisi bugün maç?
Icardi bence gol atar diye diyorum.
Kendi kalesine.
İnşallah. Hadi bakalım.
Yeneceğiz değil mi?
Evet.
Kaç kaç?
Hadi.
Kaç kaç yenelim?
4-3 olur.
4-3. Bu bol gollü olsun, evet.
Çok iddialıyız.
Güzel, güzel bir tahmin. 4-3. Olabilir canım, niye olmasın?
Maçta 6 tane gol olur.
Bizim Fenerbahçe maçları güzel, böyle bol gollü oluyor da Galatasaray'da ilk defa bir 5 tane attık Galatasaray'a ama bu maç ne olur bilmiyoruz. Evet. Abdi, sence ne olur bugün maç?
Dişe diş, kana kan, intikam intikam. Bugün mahvedeceğiz. İçinizden geçeceğiz. 4-0.
4-0. Hani 5 diyemiyor bak, 5 diyemiyor.
Bizim
<laughs>
5'i bir yerde yapmak istemiyoruz. Şimdi 6'sı bir yerde demek istiyorum.
5 rezerve. 5 rezerve. 5'imizi rezerve ettik artık.
Şimdi 3 solumda, 3 sağımda 6 tane Beşiktaşlı var. 6-1 dersem ayıp.
Mahvedeceğiz seni. Sakın gol yemeyin oğlum. Barış ne olur abi babası?
3-2.
3-2 Beşiktaş mı?
3-2 Rafa Silva, Muçi, Immobile.
Muçi yok.
Vay, Muçi kadroda yok ama. Batu ne olur bugün maç?
O zaman
4-0 Beşiktaş alır. Ters.
Rafa Silva 2 gol o zaman.
<laughs> Benim içimden de 2-0, iki farklı kazanacağımız geçiyor.
Rafa Silva 2 gol atar, Immobile 1. O da penaltı.
3-1 de olabilir, 2-0 de olabilir. Bakalım ne olacak? Maç başladı. Ses verelim arkadaşlar. Immobile ile Rafa Silva bugün günündeyse maç bizim abi. Tartışmasız. Osimhen'den biraz korkuyorum. Ne olur bilmiyorum. Ama inşallah gol atamaz Galatasaray.
Yunus'a 2 yaz bugün.
<laughs> Bugün Yunus oynayamaz ya.
Yunus'a 2 yaz bugün.
Bugün Rafa Silva ile Immobile gününde olur inşallah.
Rafa Silva'ya bir gol atıyor.
Farklı olur.
Bir
Oo, Rafa Silva!
Pazara.
Hareketlere bak!
Ekmek 3 oldu.
Aç ortayı.
Offside!
Hadi lan!
Offside yok!
Ulan!
Hadi Semih! Semih!
Yok.
Semih ya!
Ah be ya!
Semih ya!
Ah be ya!
İçeri çıkar ya.
Ya abi ya!
Çıkarsana içeri.
Çok bencil davrandı Semih.
Ah be ya!
Tekte olacak tamam.
Abi Rafa Silva'ya bak. Belini kırdı Barış Alper'in.
Barış.
Barış değil o, Torreira.
Torreira lan.
Torreira ya.
Torreira muydu o?
Barış. Barış da.
Torreira.
Barış'tı sanki ya.
Barış. Ben de Torreira zannettim de Barış bak Torreira orada.
Oradan orta atsaydı gol.
Ah be.
Rafa'ya verse ya, Rafa'ya verse ya.
Aşırtsa işte aşırtsa. Ya aşırta da bilirdi kanka, üste vurabilirdi. Ah ulan Semih.
Görmüyor musun? Trabzon'u. Biz Trabzon'a puan verdik.
Olur mu ya?
Adamlar 10 kişi.
Yapma.
Hadi be!
Dakika 6. Yunus kaçırdı bu sefer de.
Ersin kurtardı.
Yunus'a 2 yazın bugün. Ersin çıkardı.
Ersin kurtardı ya.
Ersin kurtardı ya.
Salay ne saldı be? Bak bak salışa bak. Zehir zehir.
Ersin orada çıkıp alacak onu ya.
Ama var ya dışarıya Osimhen'i bir dönerse iş.
Çok zor abi o topu almak.
Niye?
Osman yine rövaşataya atar da.
Ayakta alamaz onu.
Altı pasın içine düştü birader ya.
Abi ama yukarıdan geliyor.
Dönerek geliyor.
Dönerek geliyor. Nerede alacak onu?
Çok mümkün değil aynen.
Hadi be Ersin be.
Yunus orada çevirirlerse hiç Osimhen'i.
Evet, Ersin ilk kurtarışını yaptı.
Bomboş.
Bakalım devamı gelir inşallah.
Hadi be!
Ersin kurtardı.
Helal olsun abi abi.
Mert'in Türkiye'deki hali.
Valla şey alacak ha. Formayı alacak.
Ersin varsa.
Sara değil mi?
Aynen ya.
Bıyıklar da Alman bıyığı.
Bıyıklar falan böyle bonus kafa.
Gol be! Sanchez misin be?
Abi yedik ya.
Sanchez!
İşte sen
Lay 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 lay
Abi adamın
Çok erken yedik arkadaşlar. Çok erken yedik. Galatasaray 1-0 önde.
adamlar uzun boylu. Bunlar top orada şey yapmayacak.
Adamım benim ya.
Ya orada faul
Benim adamım
Çok
yapmayacaksın abi ya.
ya.
basit bir faul.
Orada faul yapmayacaksın ya. Adamın arkası dönük zaten ya.
Davinson Sanchez.
Offside.
Baba.
Evet, Sanchez gol edecek demiştin sen.
Yok be.
Yok mu offside? Tüh.
Geri.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı! Penaltı!
Penaltı.
Bu penaltı.
Avut verdi. Arkadan vuruyor orada.
Bu penaltı ya.
Ama kucakladı sanki ya. Yok ben.
Yo, önüne geçiyor bak.
Var müdahale yok ya. Yok yok.
Yok ya yok. Kendini bırakmış ya.
Ben vurdu zannettim de yok, yere basıyor.
Kendini bırakmış ya.
Aynen.
Aynen.
Tertemiz abi tertemiz.
Icardi eski gol sevincini adama yaptı.
Pozisyon temiz arkadaşlar. Tehlikeli bir pozisyon ama ben vurdu zannettim.
Dedim ben sana kucağa çarpıyor.
Yok yok.
Ayağı böyle bir şey vurdu sandım.
Hiçbir şey yok. Tertemiz.
Ben de söylüyorum.
Adam Icardi adam eski gol sevincini yaptı.
Geliyor zannettim. Kucakladı dedim sana. Ya çıkar.
Hadi oğlum. Hadi. Ver şimdi.
Bırak lan bırak.
Lan nasıl pas veriyorsun ya?
Aldı aldı. Hadi. Anam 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 anam.
Allah belanı versin João Mario. Kaçırdığı gole bak ya.
Belanı versin ya.
Yazıklar olsun João Mario sana. Yazıklar olsun ya.
Abi verdiği pasa bak ya.
Yemin ederim şuna var ya. Az önce Immobile Murat yaptı şu an.
Ulan Rafa ya. Masuaku'ya bak ya. Öldürdü adamı ya. Tık yapacaksın lan.
Offside var mı?
Offside de var.
Offside yok.
Şu kadar.
Var mı sanki? Var.
Yok yok.
Şu kadar olma ihtimali var.
Şuraya bak. Aman Allah'ım şu pozisyonu.
Bak Immobile Limon yaptı ha az önceki.
Aynen.
Masuaku mu?
Immobile'nin yapması gereken hareketi Rafa yaptı.
Aynen.
Dedim ya sana Rafa olsa yapar diye, yaptı işte.
Hakem tutuyor oraya.
Evet.
Ver artık. Hadi Rafa dokun. Ah be abi.
Lan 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 lan.
Ya Rafa ya.
Lanet olsun.
Ah be abi ya.
Teyzem üstten anlaşamadım.
Abi atamayan atarlar, atamayan atarlar.
Son
Geç kaldı ya.
Offside.
Offside ya.
Offside.
Kaçırdı.
Çok net offside.
Bunu da oynatma artık. Bırak ya. Ne yapıyorsun ya?
Onu da kaçırdı zaten.
Atamadı da.
Onu da kaçırdı. Devam.
Offside kaldı diyor.
Devam artık.
Merhaba ben baba.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Alabilir.
Gol be! Gol be! Gol be!
Lan Barış'ı ayarlıyor lan.
Gol be! Sevineceğiz dedim sana değil mi?
Galatasaray'ın süperstarı, Galatasaray'ın dünya yıldızı golünü attı.
Ortaya çıkmaz mı? Offside yok ki.
Of of, dakika 67 2-0 oldu.
67. dakika.
Offside aynen çıkmaz mı ya?
Yine Gabriel
Çok
Offside dedi.
Sara, yine
öndeyik sanki ya.
Güzel soru geldi.
açtı, yine dikti, mükemmel bir orta yaptı.
Sizinkiler offside tuzağı yaptı.
Victor Osimhen.
Bak iyi izleyin. Ama tutmadı sanki.
Bakalım. Ya göster şu golü, göster ya. Üf.
Sizinkiler ondan çok boş kaldı.
Sevincini taraftarıyla böyle yaşıyor.
Bob hala izliyor filmi izliyor.
Victor Osimhen.
Hala izliyor tabii canım.
Hala izliyor. Bak oynadan
67. dakika.
Bizim sağ bek bozuyor ya.
sanki offside.
Emirhan bozdu ya.
Sanki böyle var ya, var gibi ama bilmiyorum.
Emirhan bozuyor ya.
Attı.
Burada abi ya.
Emirhan bozdu ya. Ya gene aynı golü yedik ya.
Yapacak hiçbir şey yok.
Bak.
Ersin'in gözlere bak.
Victor Osimhen. Ortası içeriye doğru. Arka tarafa gol pozisyonu.
Nasıl bir kafa lan o?
Allah belanı versin.
O nasıl bir kafa? Ensenle vuruyorsun be Uduokhai be.
Yemin ederim böyle bir şey yok.
90 artı 2. dakika.
Ya yok böyle bir şey. Dakika 90 artı 2 lan. At bir 3-4 dakika bir maç zevkli geçsin be.
Beşiktaş'ın gole yaklaştı.
Abi kafaya bak kafaya.
Hakan
Süslüyor bak topu.
Ya ensesiyle vuruyor,
Uduokhai'den
Vuramamış.
Allah canını almasın be.
Oy, oy, oy.
Kafa da değil be
Şöyle ileri doğru vurayım demiş de.
Süsmüş abi topu.
böyle.
Ya altı pasın içindesin, vur alnının ortasıyla bir mermi gibi gitsin o top ya.
Becerememiş.
Zamanlama hatası yok abi, yok ya. Yok kafa yok ya.
Becerememiş.
Yemin ediyorum yok ya.
Kazım Hoca bunları çalıştırsın.
90 artı 2. Muçi hareketli.
Sok kafayı.
Sekti top, Muçi hareketlendi içeriye doğru. Muçi kontrol etti. Kaleye baktı. Muçi.
Onu avradını be.
Gol! Hadi oğlum. Hadi son 2 dakika. Hadi muhteşem bir gol attı Muçi.
Gol.
Oğlum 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 oğlum.
90 artı 4.
Hadi gel gel hadi.
Gol yedik.
Hadi totem yapalım hadi son 1,5 dakika.
Oğlum bu nasıl bir gol lan?
Hadi oğlum.
Ali
Top dışarı gidiyor sandık da gol
Ben
Sami Yen'de
oldu.
de top dışı gidiyor sandım ha.
Mükemmel attı Muçi.
Zaten dışarı şöyle bir gol.
Hayatının golünü attı ya.
mükemmel bir gol.
Muslera böyle golü de sevinmeli ya.
Offside var mı? Yok.
İşte
Yok yok geriden çıkıyor.
Offside yok gibi.
Şey, o Sanchez bozuyor.
Yok abi geriden çıkıyor.
Sanchez bozdu.
zor pozisyonda yanlışıyla böyle
Anam anam anam.
Vallahi hayatının golünü attı Muçi.
vurdu.
Hadi oğlum son 1,5 hadi uzatmalarla hadi şeylerle 2 dakika hadi.
Direğin içine çarpan top
Hiç kimse beklemiyordu baksana.
Mükemmel bir gol.
Of of of.
Bastır bütün komple basın.
Oyun hareketlendi bu arada kardeşler.
Komple bas.
Sezonun golü ya.
Şimdi düdüğünü çaldı.
Bas.
2-1 oldu maç.
Hırslan bas.
90 artı ve Batshuayi top istedi.
3 atın artık.
Offside yok.
Yok.
Batshuayi'ye doğru. Batshuayi karşıya.
Gol!
Batshuayi!
Allah kahretmesin be!
Hızlı hızlı başlat. Hızlı başlat.
Gelsin şimdi.
%99'luk gol şansı Batshuayi dışarıya attı.
Nasıl kaçırdın onu ya?
%99 gol çalsa.
90 artı 5'te Batshuayi dışarıya attı.
Dakika 90 artı 5'te inanılmaz bir gol kaçırdı Batshuayi.
Ya kaçmaz bu ya.
Şelendur toplandı.
Yap şunu uzun be.
Top.
9
Semih
Ya atacağın topa sokayım
ihtimalle gol.
Maçı bitirdi.
Şelondur ya.
Bitirdi. 6 oynuyor değil mi? Yoksa 6 dakika uzatma.
Ya yazıklar olsun, bitirdi sonunda ya.
Mertens pres yaptı. Şelendur
Allah belanızı vermesin ya.
Arda kardeş.
Yazıklar olsun ya. Bir öne atamadık, uzun top oynayamadık son saniye ya. Of of.
Evet, 2-1 bitti arkadaşlar maç. Tebrik ediyoruz.
Bağır
Galatasaraylı kardeşlerimizi tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Kız. <laughs>
Bizim kötü oyunumuz karşısında
Ya Beşiktaş ikisi de kötü oynadı ki. Bakma sen Galatasaray iki tane duran toptan buldu.
çok kötü.
Öyle amşan pozisyonlar da yok.
Yok yok.
Beşiktaş'ın bir tane işte Joe Mario'nun kaçırdığı pozisyon var. Net bir de Semih'in var. Bir de işte maçın başında şeyin kaçırdığı var. Osimhen miydi o? Yunus muydu kaçırdı? Hani işte Ersin
Yunus'un yok, kalecinin çıkardılar.
Yunus işte. Yunus attı.
kurtardı yani.
Baba.
Hani öyle amşan pozisyon yok. Bir saniye babacığım. Amşan pozisyon yok arkadaşlar. Tam derbi de hani çok orta sahada geçti. Beşiktaş'ın orta sahası aşırı kötüydü. Joe Mario aşırı kötüydü. Semih bugün çok kötüydü. Gene maçın başına söylemiştik. Immobile ile Rafa Silva gününde değilse biz kazanamıyoruz abi maalesef. Onlar kötü oldu mu? Yok abi, Beşiktaş maç kazanamıyor. Olmuyor yani. Pozisyona giremiyoruz.
Şurada söylenecek tek cümle var. Haftanın golü.
Ya yılın golü olabilir Muçi'nin attığı golle.
Bence sezonun golü ya.
Hayatının golünü attı adam şimdi.
Evet. Sezonun golü abi şuraya baksana.
Ama işte yok abi, duran topuna çalışmamış mesela.
Yani
Galatasaray'ın duran topuna çalışmamış Beşiktaş. Zaten uzun boylu adamlar var. Ya bu maç Semih denenir mi hocam ya? Kaç maçtır oynatmıyorsun Semih'i? Şu büyük maçlar tamam Semih oynar oynamaz değil de hazır değil ki adam. Adam hazır değil abi.
Bu Sarı
UEFA maçında nasıl top oynadı?
Vallahi arkadaşlar kötüyüz.
Ama Beşiktaş'ın kadro kalitesi de düşüktü abi. Stoperleri.
Oyuncu değişikliği yapamıyoruz ya.
Ya öyle diyorsun. Ama ya bak
Yani 82'de ikinci değişiklik yaptılar ya. 82'de
UEFA maçındaki oynadığımız topu Beşiktaş karşısında oynasak kaçırdığımız pozisyonlar, Icardi'nin atamadığı, Osimhen'in atamadığı, karşı karşıya kaleciye atamadığı.
iki tane stoper
Yani 4-3 bitti maç ama oradaki oynadığımız oyunu burada oynayamadık yani.
Immobile'yi çok yalnız bıraktık abi biz. Immobile'yi yalnız bıraktık.
yalnız kaldı. Rafa
Kanatlardan destek hiç gelmedi. Semih'ten hiç destek gelmedi Immobile'ye.
Joao Mario bitirdi abi. Joao Mario bitirdi.
Beşiktaş.
Tebrik ediyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Adamlar çıktı, kazandı, aldı.
Geçen gün rovaşata atan adam şimdi de kafayı vurdu.
Kötü halimizde yendik yani.
Galiba o müthiş gollerin sahibi.
Rashica yoktu.
Şurada
Paulista.
Ya eksikler Mert
önemli olan bir şey söylemek istiyorum.
Rovaşata
yoktu.
Mert.
çekiyor.
Barış Alper kendisini toplaması lazım.
Mert şu ikinci golde belki çıkarılırdı topu ya. Maçın adamını sorayım hemen.
Sanchez.
Yani bence de Sanchez. Nurullah <laughs> açılış yaptığı golü attı.
Sanchez abi. Adam golü at. Sanchez oldu mu her şey var.
Kaç tane
Aynen.
Nelson oldu mu?
pozisyon çıkardı yine.
Nelson oldu mu 5 oluyor.
Değil mi?
<laughs>
Keşke Nelson olaydı. Ah Nelson olaydı. <laughs> Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.